Vücut sıvı kaybettiğinde, tansiyon düştüğünde veya sodyum seviyesi azaldığında böbreklerden ince ayarlı bir yanıt gelir. Renin salgısı. Renin, böbreklerin juxtaglomerular hücrelerinden salgılanan ve kan basıncını düzenlemek için çalışan bir enzimdir. Ancak etkisini tek başına göstermez. Başlattığı süreç renin, anjiyotensin, aldosteron sistemi yani RAS olarak bilinen güçlü bir hormon zincirine dönüşür. Renin, kandaki kalsiyum seviyesi düştüğünde, kan hacmi azaldığında veya böbreklere giden kan akımı yetersiz olduğunda salgılanır. Bu enzim karaciğerden salgılanan anjiyotensinojeni parçalayarak anjiyotensin 1 oluşumunu başlatır. Ardından bu madde akciğerlerdeki anjiyotensin dönüştürücü enzim ile aktif forma yani anjiyotensin 2'ye çevrilir. Anjiyotensin 2 ise damarları daraltır, kan basıncını yükseltir ve adrenal bezleri uyararak aldosteron salgısını arttırır. Aldosteron da böbreklerde sodyum ve su tutulumunu arttırarak dolaşım hacmini normale çeker. Bu sistem sayesinde vücut kan basıncındaki düşüşe hızlı ve etkili bir yanıt verir. Ancak bu sistem aşırı çalışırsa sorun başlar. Yüksek renin düzeyleri bazı hipertansiyon tiplerinde rol oynar. Özellikle renovasküler hipertansiyon, yani böbreğe giden damarlarda daralma varsa renin salınımı artar ve bu kronik olarak yüksek tansiyona neden olur. Tanı koymak için plazma renin seviyesi ve aldosteron düzeyleri birlikte değerlendirilir. Renin eksikliği nadiren görülür ama bazı genetik hastalıklar, adrenal yetmezlik veya yoğun sodyum alımı durumlarında saptanabilir. Ancak genellikle klinik olarak karşımıza çıkan tablo renin fazlalığıyla ilişkili hipertansiyonlardır. Renin, böbreklerin yalnızca atık süzen değil, aynı zamanda dolaşım sistemini yöneten, hormonlar üreten organlar olduğunu gösteren güçlü bir örnek. Vücudun sıvı, tuz ve tansiyon dengesini sağlamak için perde arkasında çalışan bu sistem, hayatın sürdürülebilirliği açısından vazgeçilmezdir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyoruz.